Bitkiler Vadisi.
Hep diyoruz ya tıbbi kara kafes otu. İşte şu tıbbi kara kafes otu. Yani bizim bel fıtığında, miyelitte, omurilik iltihaplarında, felçli hastalarda başarıyla uyguladığımız bir bitki. Bu Adana'nın verimli ormanları, verimli toprakları, muhteşem yerleri. Bitkiler gördüğünüz gibi ormanlık alandan toplanıyor. Yani burada sentetik gübre yok. Kesinlikle tarım zehri yok. Burası binlerce yıldır adeta biz insanoğlu için korunmuş durumda. ANC bitki özleri sayesinde milyonlarca insan şifa buldu, derman buldu. Bir deva diyoruz. Bir deva. Doktor Ömer Coşkun'dan sizlere bir deva. %100 doğal. İşte bu alandan toplanıyor. Bir deva. Sütleğen otu. Sedefte bir numara. Mükemmel. Hani deriz ya karınca gibi. Karınca gibi çalışkan insan. Bakın şifalı bitkileri karıncalar keşfetmiş. Bu şifalı bitkilerin yapraklarını, dallarını, özlerini yuvalarına taşıyorlar. Bakın yuvalarına birçok bitkinin yaprağını getirmişler karıncalar ve gıda olarak kışın bunları yiyecekler. O bizim küçük zannettiğimiz karıncalar bile şifalı bitkilerden nasibini alıyorlar. Dünyanın bence en ilginç manzaralarından biri. Tabii ki birçok kuş tabiatta, birçok börtü böcek şifalı bitki yiyor. İşte bunlar dünyanın en doğal gıda kaynakları. Bunlar hastalıklara karşı koruyor. Kim bilir karıncaların hangi hastalıkları var bilemiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Karıncalar dertlerine dermanı şifalı bitkilerde arıyorlar. Buyurun.
Bitkiler Vadisi.